Merhaba arkadaşlar. Bugün çiğ köfte tadında kısır yapacağız. Öncelikle dört çay bardağı ince bulguru kabımıza alıp göz kararı suyumuzu ekleyip kapatıyoruz. Ardından soğan, sarımsak, domates, taze soğan, nane ve maydanozu doğruyoruz. Kızaran yağımıza iki yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı domates salçamızı koyup kızartıyoruz. Suyunu çeken bulgura karabiber, kimyon, kırmızı toz biber, pul biber, isot ve tuzunu ekleyip biraz yoğuruyoruz. Ardından soğan, domates ve sarımsağı ekleyip yoğurmaya devam ettiğimiz kısırımıza kızarttığımız salçamızı döküyoruz. Nar ekşisi ve limonumuzu ekleyip son olarak yeşilliklerle birleştiriyoruz. Kısırımızın yağı azsa biraz ekleyebiliriz. Kısırımız hazır. Afiyet olsun.